Evet arkadaşlar.
Salmaya devam ediyoruz.
Yani aşağı yukarı kırk santim yakını ama e, biz salıyoruz tabii, altmış elli altmış santim aşağı almıyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi.
Git büyüklerine söyle gelsin.
Hoppa.
Teşekkür ederiz duyarlı avcı.
Hadi bakalım. Rastgele. Görün şimdi ha.
Şimdi bunu salacağız.
Giderse gidecek yani.
Gider gider.
Gider ya. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Aldım. Geliyor. Ama ufak. He. Ufak ufak. Salacaktım, düştü zaten. Günaydın değerli arkadaşlar. Bugün Mustafa Cumhur abimizle sabah suyuna turna avına gidiyoruz. Saat altı buçuk. Gideceğimiz mera yarım saatlik mesafede. Şimdiden oltası suda olan herkese rast gelsin. İnşallah güzel balıklar tutarız. Tuttuğumuz balıkların da videolarını sizlerle paylaşacağız. Videoları beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Beğenen herkes beşer kiloluk turna tutsun. Abone olan herkes de onar kiloluk turna tutmayı nasip etsin Allah. Evet Mustafa abi, ne diyorsun?
Güzel bir sabah. Ben iyi olacak diye düşünüyorum. Biz alışırız böyle sabahtan kalkmaya. Güzel olacak. Herkese rastgele. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Güzel. Geliyor. Evet geliyor. Ama ufak herhalde ya.
Olsun, salarız.
Çok yumuşak geliyor baksana.
Kızıl kanat almış.
Ha.
Şey, testere testere.
Ha.
İyi.
Bunları mı? Alıyor musunuz bunları?
Ver.
Küçük bu ya.
Gel.
Yavuz.
Git.
Aa, olsun Zelay.
Küçük küçük. Bu var ya. Bu daha büyüyecek, bu kadar oluyor.
Al.
Olur.
Daha o kadar profesyonel değiliz biz sizin gibi.
Küçük yani.
Yedin mi hiç bundan?
Onu temizlemesi falan, onun üstünü pulluğunu şey yapacaksın. Ne yapalım Yavuz?
Al vereyim sana, yersen ye.
Atın abi atın.
He?
Yok büyüyecek bize.
Ha ver çocuğum ver ver.
Ah, al anacığım, hadi bugün.
Böyle büyüyecekmiş ya.
Sen bir balık duası yap bize, büyüğü gelsin.
Sen bir dua et bakalım ama böyle şu kadar bir tane gelsin ha, bu kadar.
Dişlidir ha, ağzında dişleri var, dikkat et.
Ha. Olsun Allah kabul etsin.
Küçük o.
Allah size uzun ömürler versin.
Ha böyle büyük bir tane şey yap bakalım.
Amin, hadi.
<laughs>
Sıkıntı yok. Ben karşıya doğru geçiyorum. Size rastgele anacığım. Oy. Gene mi?
Su. He, sakin ol oğlum. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Ee, maşallah be.
Uuu. Ah.
Sakin. Sakin ol oğlum. Dur bak. Dur sakin. Sakin ol. Ah. Sen, sen yapacaksın bunu. <laughs> Ee, maşallah be. Demek ki kısmet he.
Tut bakalım.
Ver bunu bana. Sakin ol oğlum. Sakin ol he.
Gaza çıktı.
Ha. Ha.
Tut bakalım.
He maşallah. yirmi beş elli elli beş.
elli. <laughs> Sağ ol dayı. Ha? Al bu gece onu taze taze ya abi.
He bro.
Aha bir tane daha. Bak bak.
Hadi rastgele. Hadi bro.
Abi tak o beyaz kuyrukluyu. Oo bu da güzel basıyor abi.
He bro.
Çok güzel basıyor abi.
He bro.
Harika basıyor.
Sana bu ne yapayım?
Güzel basıyor.
Al bro.
Wow!
He bro.
Ama bunu tat salarım.
He bro. Ya bunu sana sana.
Aynen.
Ama dursun. Sonra salacağım bunu.
Ya gana salalım gitsin abi baş.
Ha?
Salalım gitsin.
Salayım.
Sal.
Hoppa!
Evet arkadaşlar.
Hoppa! <laughs> O bro!
Ha, maşallah. Geliyor kuzu. Almam mı? Kaçmazsa. Woo! Kaçan balığı suyun içinden aldım. Abi tam burada düştü. Yosunun arasında duruyor. Avuçladım. Attım oraya. Ha burada al onu.
Bak kamışı bile suya atmışım bak. Kamışı bile suya atmışım, görüyor musun?
Oo.
Tam burada düştü abi ağzından.
Büyük müydü?
Ona yakın.
E prope. Oo maşallah. Seni bırakacak değilim. Seni bırakmayayım.
Evet arkadaşlar.
E maşallah.
Tam sudan çıkarırken düştü. Ama suyun içinden aldım. Muhtemelen kamerada da gözükmüştür.
Oo.
Evet abi, iki tane elli ve altmış santim balığımız var.
Ya bro. Aynı harika. Kalpleri atay.
Evet arkadaşlar. Bugün e, aşağı yukarı yedi balık tuttuk. beş tanesini saldık. üç tane kaçırdık. iki tane aldık. elli beş santim. elli elli beş santim arası ikisi de. E, normalde bunları da salardık ama e, bir misafirimiz gelecek. Turna sözümüz vardı.
Yavuz.
Geliyor mu?
Dur dur.
Var. Geliyor mu?
Evet.
Yakaladım. Ya salarım onu küçük anacığım. Wow. Evet arkadaşlar. Dördüncü atış bir turna. Şöyle gösteriyoruz. Deep pike. Evet arkadaşlar. Bu balığımızı salacağız. Küçük. Turnamızı salacağız. Wow! Karşıda aldı solu. Wow! Woo! Woo! <laughs> Plakası yok ya anne. He. He? Evet arkadaşlar, ikinci balığımız. Mustafa Cumhur. Sensiz bu işler olmuyor. Yürü be.
Cansen. Yüzdür yüzdür.
Çok da nazik geliyorsun.
Yüzdür onu. Ee, bu salınır.
Çok mu yutmuş abi?
Bu salınır.
Salarık abi. Ayıp ediyorsun.
Bunu sen çıkaracaksın Yavuz. Bunu ben hiç çıkaramam Emice. Bu iyice yuttu bunu yani.
Pislik hayvan.
Baksana. Tam yuttu bunu Yavuz. Bu işi ben hiç beceremem.
Eyvah eyvah.
Şey.
Ee, pense mensemiz yok ha. Yavuz.
Yok.
Ağzını açayım mı?
Vallahi biraz iyi olur. Vallahi bunu belki de salamayız. Bu eğer yırtarsak ağzını burnunu bununla yapamayız o işi abi.
Hı. Büyük mü istiyorsun? Ben ağzına takacaktım onu açayım diye. Al. Yavuz.
Operasyon bıçağı gibi oldu. <laughs> Yok abi. Bunu salmayalım. Bu yaşamaz abi.
He?
Bu yaşamaz herhalde.
Acaba?
Bu ağızda yaşar mı sence?
Bence gider.
Hı?
Küçük ya, hiç şey yapmayalım. Yavuz. Yoksa.
Tamam salalım.
Fena da durma ama.
Yok, küçük küçük abi.
Küçük.
Şöyle bir kaydı alsana bana.
Şöyle alıyor değil mi şöyle?
<clears throat> Evet. Kamera kayıtlı arkadaşlar. Şöyle bir karış. Tam biraz uzun.
yirmi beş otuz beş.
otuz beş santim civarı bir balığımız var.
otuz beş saniye.
Şimdi bunu salacağız.
Giderse gidecek yani.
Gider gider.
Gider yani. Hadi bakalım. Hadi. Hadi aferin sana.
Evet arkadaşlar, geleceğimizi bitirmeyelim. Sabahımızın siftahını aldık. Herkese rastgele.
Hadi kolay gelsin. Buyur.